Abi şöyle
Evet, avcı dostlarımız. Bugün Manisa Dağları'na geldik. İsmet hocamın misafiriyiz. Ve çok güzel bir avlar yaptık yine. Olgunumuz, köpeklerimiz güzel doğuladı, güzel çalıştı ama maalesef bir tane oldu. O da güzel. Bir tane olsun, bizim olsun.
Aynen öyle.
Bizleri ağırladığı için başta İsmet hocam ve Cüneyt abime, Mehmet abime çok çok teşekkür ederim. Bütün avcılarımıza rast gelsin diyorum. Mehmet abi.
Evet, bugün de Manisa Dağları'nın nasip oldu. Hocamızın sayesinde.
Evet.
Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Cüneyt kardeşimize. Tüm avcı kardeşlerimize rast gel diyoruz.
Tuncay.
Bugün Manisa'daydık yine. İsmet Hocam sayesinde yine güzel avlar yaptık. Her şey için teşekkürler. Köpeklerimiz gerekeni yaptı, biz gerekeni yaptık. Biraz atışlar daha iyi olsa bayağı olacaktı bizim torbada da. Nasip de bir taneymiş, yapacak bir şey yok. Herkese rastgele.
Evet.
Evet kral, sen de iyisin.
Hocam.
Teşekkür ederiz Muğla'dan. Elinize ayaklarına sağlık.
Ne demek hocam?
Teşekkür ederiz.
Cüneyt abi.
Bizi kırmadınız. Güzel bir av oldu. Söyleyecek bir şey yok. Görüyoruz resimdeki gibi.
Evet. <laughs>
Buyur Burak.
Evet abi. Bugünün baş tetikçisi.
<laughs> Valla misafirlerimiz vardı. Güzel oldu her şey ya. Ne bileyim, inşallah memnun olmuşlardır onlar da.
Evet, süper, süper.
Meralarımızı beğendiler. Sağ olsunlar. Güzel bir av yaptık bugün. Güzeldi her şey. Herkese rast gelsin diyeyim. Ne diyeyim.
Vallahi ben şimdi video hazırlanınca göreceksiniz. En başta sabah dediğim gibi. Varsa kaliteli köpeğin böyle görüyorsunuz. Patlıyor işte tüfek.
Bitti.
Yoksa kaliteli köpek patlar tüfek. Anladınız. <laughs>
<laughs>
Evet, ayaklarına sağlık. Muğlalı dostlarımızın ayaklarına sağlık. <clears throat> Gitmeklere gelmekler yakışır, gelmeklere gitmekler yakışır. Ben her zaman söylerim.
Evet, evet.
Dostluklar bu şekilde pekişir. Samimiyetler bu şekilde artar. Bugün avımızı Muğlalı dostlarımızla yaptık. Çok harika bir av günüydü. Heyecan, adrenalin dolu. Köpeklerimiz 3 tavşan kaçırdılar. Bir tanesini <clears throat> hemen ilk turda tetikçi Mehmet Çiftçi vurdu.
Efendime söyleyeyim. İkinci tavşanı yaklaşık 2-3 tur kovdular. Kıstıramadık. Tuttuk oradan, ayrılalım dedik buradan. Farklı bir meraya geçelim. Tabii misafir olarak geldiler. Farklı iki merada avlandıralım. İki meramızı en azından görsünler, avlansınlar istedik. Başka bir bu meraya geldik. Şu an bulunduğumuz meraya. Burada da bir tavşan kaçırdı köpeklerimiz. Birkaç tur kovdular. Geçerken şeritte son anda böyle ormana girerken gördüm ben ama atma pozisyonu olmadı. Tabii köpeklerimiz sabahtan yorgun. Tavşan da ovaya çamura kaçınca kurtardı kendini. Bu ikinci kurtuluş yalnız. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü de hocanın torbasına girer. <laughs> Diyelim. Herkese rastgele, herkesin her şey gönlünce olsun.
Evet.